Merhabalar herkese. Bugünkü konumuz bir önceki videomda da söylediğim gibi trennbare Verben konusu. Yani ayrılabilen fiilleri işleyeceğiz bugün. Ee, bu fiil grubu ne İngilizce'de ne de Türkçe'de olmayan bir e, fiil grubu. Bu sebepten dolayı bizler için e, farklı bir konu, yeni bir e, sözcük grubu gibi düşünelim. Hemen öncelikle bu fiillerimize bakıyoruz. Aufstehen, önce anlamlarını veriyorum, telaffuzlarını yapıyorum. Aufstehen, kalkmak. Anziehen, giyinmek. Anrufen, telefonla aramak. Ausgehen, dışarı çıkmak. Arkadaşlarıyla bir program yaptığımız zaman ausgehen kullanıyoruz. Dışarıya çıkmak. Mitkommen, yanında gelmek, beraberinde gelmek. Aufwecken, uyandırmak anlamına geliyor. Burada altı tane bizim e, günün akışı konusunda da uygun olan fiilimiz var. O sebepten dolayı bu altısıyla sınırlı tuttuk. Cümle kullanımlarını nasıl yapacağız, nasıl kullanacağız onları göreceğiz. Öncelikle ayrılabilen fiillerimiz e, iki parçadan oluşuyor gördüğünüz gibi. Bakın ilk heceden her biri ilk heceden ayırdık. Ayrılabilen fiillerde bu bu şekildedir. İlk heceden ayırırsınız. Ardından <clears throat> mastar ekinin olduğu, bakın hepsinin sonu mastar ekiyle bitiyor fiil oldukları için ve mastar halde oldukları için. Bu mastar eklerinin olduğu kısımlar cümlede e, öznenin yanına gelir. Yani ben fiilimi cümlemde kullanırken şu sondaki kısmını başa getiriyorum, baştaki kısmı sona getiriyorum. E, kalkmak fiilini kullanıyorum cümle içerisinde. Şu şekilde kullanıyorum. Ben kalkıyorum diyeceğim. Ich. Şimdi önce bu kısım gelecek. Kökünü kullanacağım tabii ki fiilin. Steh. Birinci tekil kişi olduğu için e, eki getireceğim. Kişi eki ich stehe ve auf kısmını ekliyorum. Cümlem bitti. Bu cümlemi biraz daha geliştirmek istersem genellikle şu soru geliyor. Auf cümlenin en sonunda mı olacak? Evet, cümlenin en sonunda olacak. Mesela erken kalkalım diyelim. Ich stehe früh, erken demek. Früh auf şeklinde kullanıyoruz arkadaşlar. Bakın yine bizim stehen fiilimiz özneye göre çekimlendi. Burada duruyor ve auf cümlenin en sonunda. Hemen anziehen modal fiilini cümle içerisinde kullanacağım. Anziehen giyinmek anlamına geliyor. Hmm, kıyafetlerimi giyiniyorum şeklinde kullanmıştık. Ee, şimdi de ceketimi giyiniyorum diyeceğim. Ceket şuraya yazıyorum. Sizler de kendi kendinize bir yapmayı deneyin bakalım. Cümleyi oluşturmayı deneyin bakalım. Ceketimi giyiyorum demenizi istiyorum arkadaşlar. Aynı özneyle ben yapıyorum eylemi. Onun için ich dedim. Böldüğüm yerden bakın kökünü alıyorum. Mekmak ekini, mastar ekini attım. Eni atıyorum. Ich ziehe. Birinci tekil kişi olduğu için yine e aldım. Ceketimi diyeceğim. Die Jacke olduğu için benim mein demekti. Jacke. Buradaki die artikeli olduğu için bunun artikeli buradan da bir e alıyordu, hatırlatayım. Ve en son an diyorum. Gördüğünüz gibi şöyle renkli de yapayım. Ayrılabilen fiilimin birazı burada, birazı burada. Sonu burada, başı burada. Yani baş sona, son başa gidiyor. Her seferinde aynı işlemi uyguluyorum. Bakın burada da çaprazlama kullandım cümlemde de gördüğünüz gibi. Şimdi anrufen cümlesini kullanacağım. Şöyle yapıyorum. Ee, özneyi de değiştireyim bu defa. Özne değiştiğinde birinci tekil kişiye e geliyordu. Bizim es tentene de ihtiyacımız var burada. Öyle değil mi? Şuraya hemen es tenteni yazalım. Es tenten neydi? Türkçedeki gibi altı şahsa göre çekimleniyordu fiiller. Ee, işte gelmek fiilinden örnek verirsek bu um eki, bu geliyorsun, geliyor derken geliyoruz, geliyorlar, Pardon, geliyoruz, geliyorsunuz, geliyorlar şeklinde ki çekimimiz birinci, ikinci, üçüncü tekil kişi, birinci, ikinci, üçüncü çoğul kişi ekimiz. Bunu bilmemiz gerekiyor çünkü şu köke hep e, bunları ekleyeceğiz. E, ben Ayşe'ye, pardon, sen Ayşe'ye telefon ediyorsun şeklinde kuralım cümlemizi. Du dedik, öz, özneyi değiştirdik. Şimdi hemen rufen'in kökü ruf. İkinci tekil kişide ne yapacakmışım? S T koyacağım. Du rufst Ayşe an şeklinde cümlemi oluşturdum. Du'ya göre çekimledim. Evet. Bu şekilde kurduk. Evet. Herkes şimdi e, Ali bu akşam dışarıya çıkıyor demeye çalışsın. Herkes Ali bu akşam dışarıya çıkıyor. Bu için, bu akşam için heute Abend kullanıyoruz. Heute Abend bu akşam anlamına geliyor. Ali bu akşam dışarıya çıkıyor. Ali dedik. Ausgehen fiilimiz. Üçüncü tekil kişi bu sefer. Tabii ki kök değişmiyor. Önce kökü yazıyoruz. Ali. Üçüncü tekil olduğu için buraya ne ek getireceğim? Buradan bakıyorum. Üçüncü tekil kişi eki T. Geht. Ne zaman? Bu akşam. Heute Abend. Ve ne getireceğim? Ausgehen olduğu için ausgehen'in aus'unu başına cümlenin sonuna getirdim. Baştaki aus'u cümlenin sonuna getirdim. Bu şekilde kullandım. Hemen bakıyoruz. Mitkommen, yanında gelmek, beraberinde gelmek anlamına geliyor dedik. Herkes e, Ayşe ya da Ayşe'yi kullandık, farklı bir isim olsun, e, Hans olsun. Ayşe beraberimde Ankara'ya geliyor diyelim. Hans, evet, yine üçüncü tekil kişi ve burada kommen'i kullanacağız. Hans kommt nach Ankara mit şeklinde cümlemizi tamamladık. Kommt mit ayrılabilen fiilimiz. Kardeşimi uyandırıyorum diyelim. Kardeşimi erkek erkek kardeşimi uyandırıyorum diyelim. Bruder erkek kardeş demek. Ich wecke, bakın yine ne yaptım? Kökünü aldım ve birinci tekile göre yaptığım için buradan e'yi aldım. Erkek kardeşimi ya da kız kardeşimi olsun. Meine Schwester, kız kardeş demek. Meine Schwester, kız kardeşimi auf şeklinde cümlemi tamamlıyorum. Ich wecke meine Schwester auf şeklinde kurdum. Evet. Kız kardeşi de söyledik. Hep erkek isimlerinden gitmişiz farkında olmadan. Üçüncü tekil kişi de o yüzden burada da kız kardeşimi uyandırıyorum şeklinde kurduğum cümlemi. Hemen arkadaşlar bir kez daha ayrılabilen fiillerimizi telaffuz edip videomu tamamlamak istiyorum. Aufstehen, anziehen, anrufen, ausgehen, mitkommen, aufwecken. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.